Merhaba arkadaşlar. Geldim saymanın ikinci kazanım videosuna. Bu da kombinasyon. Şöyle şuraları bir düzeltelim. Kombinasyon nedir? Sadece ama sadece seçmedir. N tane adamdan R tanesini kaç farklı şekilde seçebilirimdir. Direkt ben başlayacağım. Kombinasyonda bilmem gereken şeyleri de yazmış adam. Kombinasyon kavramını alt küme sayısı ile ilişkilendirecek ve kombinasyon kavramının aşağıdaki temel özellikleri incelenecekmiş. Başka da bir temel özellik bırakmadılar. Böyle saçma sapan bir özellik daha vardı. İşte bir şeyin bir şeylisi artı n'in r'lisi artı n artı 1'in r artı 1'lisi eşittir n artı 1'in r n artı 2'nin r artı 1'lisi miydi? Öyle bir şeydi. Öyle şeyler kalmadı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim baştan. Sadece bu iki özellik bilinecek. Bir de kombinasyon kavramıyla alakalı işte n'in n'lisi, n'in birlisi falan ne demek onları bilmek lazım. Bir de kombinasyonun ne demek olduğunu bilmek lazım. Şimdi bir kere ben şunu söyleyeyim. 3 eleman yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? 3 faktöriyel. Bir önceki videodan biliyoruz bunu. N elemandan R tanesini kaç farklı şekilde seçebilirim? Ben bunu bir soru üzerinden açıklayacağım. 10 eleman bir önceki videoya ithafen 10 elemandan 3'ünü seç. Kaç farklı yolda? Kaç farklı yolda seçebilirim? Arkadaşlar ben işte saymanın temel prensibini permütasyona bağladım. Permütasyonu da şimdi gidip olasılığa bağlayacağım. Nasıl bağlayacağım? Şöyle bağlayacağım. Şimdi 10 elemandan 3'ünü seçip sıralamam, yani permütasyonu şuydu. P 10'un üçlüsüydü. Yani 10 çarpı 9 çarpı 8'di. Bu 10 çarpı 9 çarpı 8'den sıralamayı çeksem, kaldırsam ne demek olur? 10 kişiden 3'ünü seçtim. Yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? Az önce söyledim 3 faktöriyel. O zaman ben bunu 3 faktöriyel sayıda sıralama yapabiliyorum her bir seçim için. O zaman 3 faktöriyele bölersem sıralamaların hepsini yok etmiş olurum. Bunun da cevabı bana kombinasyon olarak geri döner. C, N'nin R'lisi 10'un üçlüsü olarak geri döner. Yani 10 kişiden 3'ünü seçmem demek, seçip sıralamamı 3 faktöriyel bölmem demektir. Hadi ben bunu bir şeye bağlayayım. Sonuca bağlayayım. C, N'nin R'lisi olarak gösteriliyor ama genellikle N'nin R'lisi olarak gösteriliyor. Bunlar aynı şeyler. Bu da kombinasyon, bu da kombinasyon. Bu ne demek? Yukarıya n faktöriyel yazdım. Aşağıya n eksi r faktöriyel yazdım. Burası permütasyon kısmı. 3 faktöriyel yani r kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Böldüm. Böyle oldu. Mesela bir örnek verelim. 5'in ikilisi nedir? Yukarıya 5 faktöriyel yazacağım. Aşağıya 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel yazacağım. Hem bunu hem de bunu 5'e tamamlayanı yazacağım. Bunun da cevabı işte 5 çarpı 4 çarpı 3. Burada sıkıldım, ünlem koydum. Bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitti. Cevap 10 çıktı. Bunun bir kısa yolu var. Nedir o? 5'in ikilisinin kısa yolu şu.
5'in ikilisi demek yukarıya 5'ten geriye 2 tane yaz. 5 çarpı 4. Aşağıya 2'den geriye yaz. 2 çarpı 1. 5'ten geriye 2 tane yaz. 2'den geriye yaz. Olay bu. Yani bunun cevabı 10'dur yine. Bunu söyleyebilirim. Bununla alakalı bilmem gereken şeyler neler? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Bununla alakalı bilmem gereken şeyler şunlar arkadaşlar. Söyleyeceğim. C'yi sallaya. C önemli değil. N'nin sıfırlısı n tane elemandan sıfır tane eleman kaç farklı şekilde seçilebilir? 1. N'nin birlisi eşittir N. N'nin n'lisi eşittir 1. N tane elemandan n tane eleman kaç farklı şekilde seçilebilir? Aslında bunu şunu bilirseniz daha kolay yapıyorsunuz. Kombinasyon eşittir alt küme. Fark eden bir şey yok. Mesela A eşittir 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlarından oluşsun. Bunun 3 elemanlı alt küme sayısını sorayım. 3 elemanlı alt küme sayısı nedir bu arkadaşım? Arkadaşlar aslında şunu soruyorum. A kümesinin içerisinden kaç farklı şekilde 3 eleman seçebilirim? 5 eleman var A kümesinde. Kaç farklı şekilde 3 eleman seçebilirim? 5'in üçlüsü cevap. Bitti. İşte 2 elemanlı alt küme sayısı nedir? 5'in ikilisi bitti. İşte 1 elemanlı alt küme sayısı nedir? 5'in birlisi bitti. O zaman ben şunu söyleyebilirim. 1 elemanlılar, işte 0 elemanlılar, 1 elemanlılar, 2 elemanlılar, 3 elemanlılar, 4 elemanlılar ve 5 elemanlılara bakacağım. Şöyle şunu biraz aşağıya alayım. A kümesi de bu. Yazmama gerek yok. Bir 0 elemanlı kaç tane alt kümesi var bu arkadaşım? 5 elemandan 0 eleman kaç farklı şekilde seçilebilir sorusunun cevabı zaten boş küme bir tane. Bir elemanlı kaç tane var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Ayrı ayrı bakarsak 5 tane var. 5'in birlisi cevap 5. 2 elemanlı kaç tane var? 5'in ikilisi. Neler onlar mesela? 1, 2 var. 1, 3 var. 1, 4 var. 1, 5 var. 1 ile alakalı her şeyi yazdım. Sonra 2, 3 var. 2, 4 var. 2, 5 var. 2 ile alakalı her şeyi yazdım. 1, 2 burada. 3, 4 var. 3, 5 var. 3 ile alakalı her şeyi yazdım. 4, 5 var. 4 ile 5 ile alakalı her şeyi yazmış oldum. Sonuç olarak burada 10 tane eleman var. Burası 10 çıkıyor zaten. Şimdi 2 elemanlı alt küme sayısı ile 3 elemanlı alt küme sayısı birbirine eşit oluyor. Neden? Arkadaşım. Burası da 10. Neden? Çünkü İki elemanlı alt küme oluşturabilmek için buradan iki tanesini seçeceğim. Mesela 1, 2'yi elime aldım ben. Geriye ne kaldı? 3, 4, 5 kaldı. 3, 4, 5, 3 elemanlı. 1, 2, 2 elemanlı. O zaman ne kadar 2 eleman alıyorsam geriye o kadar 3 eleman kalıyor. O zaman 3 elemanlı alt küme sayısıyla 2 elemanlı alt küme sayısı birbirine eşit oluyor. Çünkü 2 ile 3'ün toplamı toplamda 5 elemanlı bir küme olur. O aynı mantıkla elime 1 elemanları aldığım zaman geriye kalan 4 eleman oluyor. O zaman 1 elemanlı alt küme sayısıyla 4 elemanlı alt küme sayısı birbirine eşit oluyor. Burası da 5'in dörtlüsü 5'in birlisine eşit. Yani burası da 5'in beşlisi, yani 5 elemandan 5'i, yani A kümesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Bir farklı şekilde seçilebilir. O zaman ben buradan bir özelliğe, iki özelliğe birden atlıyorum. Adamın bana verdiği iki özelliğe birden atlıyorum alt küme sayısına. Birincisi n'in r'lisi ile n'in n-r'lisi aynı şey. İşte bir eleman 4 eleman meselesi. Geriye kalan elemanların alabileceği sayıyla aldığım elemanların işte alabileceğim sayı, alabileceğim şekil aynı. Şekillerin sayısı aynı. Bu bir. İkincisi bütün alt kümelerin toplamı, işte 0 elemanlar, 1 elemanlar, 2 elemanlar, 3 elemanların toplamı alt küme sayısını verir. Alt küme sayısını da biz biliyoruz 2 üzeri n. O zaman n'in sıfırlısı artı 1'e 0 elemanlar, 1 elemanlar, 2 elemanlar vesaire vesaire. Bütün elemanlar eşittir 2 üzeri n çıkacak. 2 tane özellik birden alt kümeden gelecek dedim ve şöyle bir baktım. Başka da bir halt yok gerçekten. Yani işte seçme sıralamaları falan böyle yapıyorum. Aslında başka gerçekten bir şey yok. Bir bakıyorum. KOMBİNASYON. Ha, bir de şeyleri vermem lazım burada. Evet. Onları vermeden geçmeyelim. Bazı kombinasyonları bilmeniz gerektiğini düşünmekteyim. Direkt yapıştırmanız gerektiğini düşünmekteyim. İşte 3'ün birlisi zaten herhangi bir şeyin birlisi kendisine eşit ve bu 3'ün ikilisine eşit. Neden? Çünkü altların toplamı üst tarafı veriyor. Problem yok. 4'ün birlisiyle 4'ün üçlüsünün ben 4 olduğunu biliyorum aynı mantıkla. 4'ün ikilisini bilmen gerekiyor. Hadi bunu çıkartabilirsin direkt de bunu bil yani. 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 geliyor. 5'in birlisi 5'in dörtlüsü artık yazmayayım, onlar 5. 5'in ikilisiyle 5'in üçlüsü çok karşımıza çıkan şeyler. Bunların cevabı 10. 6 için bakarsam 6'nın ikilisiyle 6'nın dörtlüsünün cevabı 15 arkadaşlar. 6'nın üçlüsü de çok karşımıza çıkıyor. Bunun da cevabı 20'dir. 7'nin ikilisi 7'nin beşlisi aynı şey. Bunun cevabı 21. 7'nin üçlüsü de 15 oluyor. Bundan sonrakileri de çıkartırsınız zaten. En fazla buraya kadar sormuş ÖSYM. Bunları bilirseniz hızlı bir biçimde yol alırsınız dedim. Ve kombinasyonu da bitirdim. Pascal üçgenine binom açılımına geçebilirim. Hoşçakalın.